Melis Sezen kimdir? 2 Ocak 1997'de İstanbul Silivri'de doğan Melis Sezen, dizi ve filmlerdeki rolleriyle tanınan Türk oyuncudur. Lise öğrenimini Selimpaşa Atatürk Anadolu Lisesi'nde tamamladı. Dikkate değer eserler arasında Mucize 2, Aşk 2019 ve Şampiyon 2018 yer alıyor. Eğlence sektöründe büyüyen bir kariyere sahip Sezen, yeteneği ve Türk dizilerine yaptığı katkılarla tanındı. Gerçek adı Melis Sezen. Cinsiyet kadın. Yaş 27, 2024'te. Doğum tarihi 2 Ocak 1997. Meslek aktris. Uyruğu Türk. Doğum yeri İstanbul, Türkiye. Burç Oğlak Burcu. Baba adı Cüneyt. Anne adı Nursel Sezen. Kardeş adı Polat Sezen. Medeni hal bekar. Gövde tipi ince. Yükseklik 5 fit 6 inç, 1,7 m. Ağırlık 56 kilogram, 123 lbs. Saç rengi kahverengi. Göz rengi kahverengi. Hobiler kitap okumak ve yazmak. Serveti 2024 2 ila 3 milyon dolar.